Sayın Belediye, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, Kızılcahamam'ın kurucu Profesör Doktor Emrullah İşler Beyefendi, AK Parti'mizin kıymetli teşkilat üyeleri, köylerimizden gönül veren, bize gönül veren, destek veren değerli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. 104 köyümüze, Akçay, Yenice, Karşıyaka, İsmet Paşa, Gazi Mustafa Kemal Paşa mahallelerimize selam olsun. Gençlerimize, kardeşlerimize, öğrencilerimize, işçilerimize, çiftçilerimize, esnaflarımıza, memurlarımıza, tüm belediye çalışanlarına, Kızılcahamam spor camiasına, Kızılcahamam'da yaşayan hemşehrilerimin tamamını huzurlarınızda büyük bir sevgi, muhabbet ve saygıyla selamlıyorum. Değerli hemşehrilerim, biz birlikte çalışacağız, birlikte başaracağız, biz birlikte bu ülkemizi daha müreffeh yarınlara, parlak geleceklere hazırlayacağız. Biz birlikte Kızılcahamam'ız. Sevgili hemşehrilerim, bildiğiniz gibi Sayın Başbakanımız tarafından bu ulvi görev kardeşinize tevdi edildi. Bugün AK Parti Kızılcahamam Belediye Başkanı adayı olarak huzurlarınızdayım. Öncelikle benim bu zorlu işin üstesinden geleceğine inanan dünya lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca AK Parti yöneticilerine, Kızılcahamam'ımızın medarı iftiharı olan Profesör Doktor Emrullah İşler Beyefendi'ye, Büyükşehir Belediye Başkanımız Efsane Başkan Melih Gökçek Beyefendi'ye huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum.
Soframı da sen açtın, fakir babası oldum da soframı da sen açtın. Ankara'nın
Artık onların bu güvenine Kızılcahamam halkının destek ve teveccühlerini katıp 1 Nisan 2014'te yepyeni bir Kızılcahamam'ı inşa etmek zamanı gelmiştir.
Kızılcahamam bizim memleketimizdir, yuvamızdır, ruhumuzdur, sevdamızdır, göz bebeğimizdir. Hayatım boyunca farklı şekillerde Kızılcahamam'a hizmet etmek arayışında oldum. Kızılcahamam'a hizmet etmek her zaman en büyük hayalim oldu. Halka hizmet etmenin hakka hizmet olduğunun bilincindeyim. Bugüne kadar temas ettiğim, bir vesileyle bir araya geldiğim tüm Kızılcahamamlı hemşerilerim benim referansımdır. Değerli hemşerilerim, projelerimizle Kızılcahamam'ın ve Kızılcahamamlıların ihtiyaçlarına, arayışlarına cevap vereceğiz. Kızılcahamam için çalışan, taş üstüne taş koyan herkese teşekkür etmek boynumuzun borcudur. Kimseyle kavgamız, çekişmemiz asla ve asla yoktur. Ortak ideali Kızılcahamam olan herkesle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet ve gurur duyacağız. Bizim hedefimiz makyaj yapılan Kızılcahamam değil, gelişen ve dünyaya hitap eden bir Kızılcahamam olacaktır. Artık değişim ve gelişim zamanı gelmiştir. Kızılcahamam herkesi kucaklayan, çağdaş ve yenilikçi bir yönetim anlayışını hak ediyor. Bize düşen Kızılcahamam'ı marka bir ilçe haline getirmek olacaktır. Sayın Başbakanımız ülke olarak önümüze 2023 hedefini koydu. Biz Kızılcahamam'ın 2023 Türkiye'sinin en güzel, en müreffeh ve en modern ilçesi olmasını sağlayacağız Allah'ın izniyle. Kıymetli hemşehrilerim, zorlu bir yolculuğa çıktığımızın farkındayım. Bu yolculuk boyunca şahsım adına her vatandaşımıza ulaşacağım. Herkesin sesini dinleyeceğim. Kızılcahamam'da hemşehrilerim bu yolculuğun her aşamasında yanımda duracaklarından, bana destek olacaklarından hiçbir kuşkum yoktur. Bundan sonra sıkılmadık el, gidilmedik kapı, başı okşanmadık yetim, derdi sorulmadık kayıp kuraba bırakmatan bütün gönüllere girmenin heyecanı, azmi ve kararlılığı içerisinde olacağız. Ve şöyle diyoruz, gönül kapımız herkese açık olacak. Kızılcahamam'da hemşehrilerimin oyundan ölçüye, kalbine, fikrine, güvenine ve desteğine ve coşkusuna talibim. Yunus Emre'nin asırlar önce dediği gibi, ben geldim dava için, benim işim sevinç için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Birlikte kazanacağız, birlikte başaracağız, birlikte yöneteceğiz. Önce Kızılcahamam, şimdi Kızılcahamam, birlikte Kızılcahamam diyoruz. Sonuç olarak